Merhaba arkadaşlar. Bugün size neyi anlatacağım? Dijital günlüğüm bu. Tekrar ikinci serisi çıktı. Güzel şeyler anlatıyorum. Ben 2 gün önce, yani 13 Ocak'ta Defne Fidan diye bir arkadaşım var. Çok tatlı biri. Ve ben onu özellikle çok seviyordum. Ona çok seviyordum. Ama onu çok seviyorum diyemiyordum. Utanıyordum. Yani sonra 13 Ocak'ta benim koynuma böyle yattı ve seni seviyorum dedi. Çok mutlu oldum. İyi biri olduğum için ona iyilik yapıyorum. Ve o da iyi bir arkadaş olduğumu anlayıp bana seni seviyorum dedi. Çok teşekkür ederim ona. Bay bay.